Yani Beşiktaş derbiyi hocası, kaptanı ve taraftarıyla el birliğiyle kaybetti. Ancak Beşiktaş için tek reçete bu gibi gözüküyor. Tabii Sergen Yalçın'la devam edilecekse, bu oyun planıyla devam edilecekse. Ama buradan sonra neler olabilirdi? Biraz bunu konuşmak istiyorum. Sergen Yalçın'ın kendini attırmak dışında yapabileceği başka neler vardı? Onlara değinmek istiyorum. Süper Lig'de derbi haftasını konuşmaya devam ediyorum. Daha önceki videolarda Galatasaray-Trabzonspor maçını ayrı ayrı şekilde değerlendirmiştim. O videoları da aşağıdaki açıklamalar kısmındaki bağlantılardan bulup izleyebilirsiniz. Şimdi Beşiktaş-Fenerbahçe derbisinde Beşiktaş bölümüyle derbi haftasını konuşmaya devam ediyorum. Bu derbiyi üç bölüme ayırmadan konuşmak çok zor. O yüzden üç ayrı bölüm olarak ele alacağım. Beşiktaş çok iyi bir presle başladı maça. Fenerbahçe'nin buna tepki veremediğini ve önlem alamadığını net bir şekilde gördük. Ama Beşiktaş bu maçı bu baskıyla kazanmış olsaydı bile sonraki haftalarda sorun yaşayacaktı. Neden mi bunu söylüyorum? Beşiktaş'ın temel sorunu oyun. Neden Beşiktaş derbilerde öne çıkıyor? Çünkü sadece baskılı oyun oynayabiliyor. Bir oyun kurma göremiyoruz Beşiktaş'ta. Evet, işler çok iyi gitti diyelim. Bu şekilde iki sıfır öne geçtiniz. Tamam, Orkun da kırmızı görmedi. O hatayı yapmadı Orkun da. Derbiyi kazandınız. Sonraki haftalarda Beşiktaş'ı ne bekleyecekti? Şampiyonluk yarışına bu şekilde girilebilecek miydi? Hiç zannetmiyorum. Çünkü Beşiktaş asıl zaten sorun yaşadığı maçlar bu maçlar değildi. Sergen Yalçın öncesinde de Beşiktaş Van Bronckhorst'la Galatasaray'ı yendi. Ole Gunnar Solskjaer'le hem Fenerbahçe'yi hem Galatasaray'ı yendi. Beşiktaş'ın bu maçlarda sorun yaşadığını görmüyorduk böyle hatalar yapılana kadar. Yani Beşiktaş derbiyi hocası, kaptanı ve taraftarıyla el birliğiyle kaybetti. Evet, Orkun'un yaptığı çok büyük bir hata. Orada kırmızı kart görmeye hiç gerek yok. O müdahaleyi yapmaya öyle bir kayarak gelişe hiç gerek yok. Ama Sergen Yalçın'ın da kendini attırmasına hiç gerek yok. Taraftarın sonrasında madde atmasına, oyunu germesine hiç gerek yok. Bu yapılanların sonucunda da Beşiktaş bu mağlubiyeti net bir şekilde hak etti. Aslında mağlup olmaya da bilirdi. Bunu Fenerbahçe kısmında daha detaylı konuşacağım. Fenerbahçe'nin de çok fazla tehdit edemediğini gördük Beşiktaş'ı. Beşiktaş kendi hatalarıyla kaybetti bu maçı. Dedim ya en büyük sorun oyun diye. Beşiktaş en büyük yatırımıyla en iyi oyuncusu birbirine uyumlu bir takım değil. Bunun sıkıntısını çekiyor. Hocası da bu iki oyuncu uyumlu bir hoca değil. Bana kalırsa Rafa Silva ile devre arası yollarının ayrılması Beşiktaş için tek çıkar yol gibi gözüküyor. Yani reçete bu, kusura bakmayın. Beşiktaş'ta hem Orkun hem Rafa Silva beraber verimli bir şekilde oynayamıyor. Yaşına bakarsanız, bonservis getirisine bakarsanız, potansiyeline bakarsanız Orkun'la mı devam etmek daha doğru, Rafa'yla mı devam etmek daha doğru? Orkun'a bu yatırım yapılmışken, bu maliyetin altına girilmişken Orkun'u yıldızlaştıracak bir takım haline getirmek daha doğru Beşiktaş'ı. Rafa Silva kenarda olmuyor. Santrafor zaten iki tercihin var. Hangi birini kesip buraya Rafa Silva'yı ekleyeceksin? Rafa Silva'nın da geçtiğimiz sezonki gibi hırslı mücadele ettiğini ben görmüyorum şahsen. Sergen Yalçın'la da iyi anlaşamadıkları haberleri var. Bu ne kadar doğru ne kadar değil bunu bilmemiz mümkün değil buradan. Ancak Beşiktaş için tek reçete bu gibi gözüküyor. Tabii Sergen Yalçın'la devam edilecekse, bu oyun planıyla devam edilecekse. Peki oyunu üçe bölmüştük. Beşiktaş iyi bir baskı planıyla iki sıfırı buldu oyunda. Kırmızı kart çok büyük bir kırılma anı. Ama buradan sonra neler olabilirdi? Biraz bunu konuşmak istiyorum. Sergen Yalçın'ın kendini attırmak dışında yapabileceği başka neler vardı? Onlara değinmek istiyorum. Bence Beşiktaş takımında Orkun'un en büyük alternatifi Kartal.
Ancak Kartal kadroda bile yok. Salih'in Kartal'ın önüne geçiren şey ne? Ben bunu çok merak ediyorum. Oyuna girdikten sonra da gördük Salih artık meziyetlerini yitirmiş. Yavaş yavaş futbolu bırakması gereken bir noktaya doğru gidiyor. Hem pozisyon kaybediyor, hem top ayağındayken yaptığı yanlış tercihlerle bir zafiyet yaratıyor. Hem savunma becerilerinden yoksun. İyi bir hazırlık dönemi geçirmiş. İki sezondur oynayan bir Kartal bence Beşiktaş takımında daha fazla süre bulmalı. Hem duran topla hem savunma hücum bağlantılarıyla Beşiktaş takımında Orkun'un tek alternatifi Kartal ama o da denklemde yok. Orkun'un takımı on kişi bırakmasıyla beraber Sergen Yalçın'ın neden sinirlerine hakim olamadığını da anlamadım. Ben pozisyonu ilk izlediğim anda kırmızı karta gider bu dedim. Hakemin o an kaçırabilmiş olmasını anlayabiliyorum ama V A R incelemesinden kaçacak bir kırmızı kart pozisyonu değildi. Hani bu kart Süper Lig'de ilk defa Beşiktaş'a çıkan bir kart olsa belki biraz anlayabilirim Sergen Yalçın tepkisini. Orada da yanlış bir tepki olurdu ama biraz insani bakarak anlayabilirdim orada. Burada pozisyonun tekrar izlendiği anda Orkun'a kırmızı kart geleceği çok belli. Burada yapılması gereken şey neydi? Beşiktaş'ın on kişi Fenerbahçe'ye karşı skoru nasıl koruyabileceği, hangi değişikliklerle sahada olunacağı. Bu yapılmadı. Sergen Yalçın atıldı. Orada çok büyük bir kafa karışıklığı oldu zaten. Ekrana geldi. Dikkat ettiyseniz kaçırmamışsınızdır. Ekrana bir üçlü konsey yansıdı orada. Ne yapacağız? Sergen Yalçın nereye geçecek? Ne olacak? Karışıklığı yaşandı. Bunun yerine değişiklik için, eğer değişiklik yapılacaksa değişiklik yapmadan da skoru koruyabilmek mümkün. Bunu Beşiktaş Galatasaray derbisinde gördük. Galatasaray'ın en kilit oyuncusu Davinson atıldı derbide. bir sıfır öndeydin. Orada da skoru koruyamadın. Burada iki sıfır öndesin. Orkun kenara geliyor ki etkili bir maç da oynamamış bu dakikaya kadar. Eğer değişiklik yapacaksan hızlı bir aksiyon olacaksın ki bu değişiklikte Salih asla olmamalıydı. Cengiz de bana kalırsa çıkmamalıydı. Çıkacak bir isim Rafa olabilirdi ama hoca Rafa'yı kenara atmayı düşündü. Bunu da ilk Fenerbahçe hücumundan sonra değiştirdi zaten. El Bilal kenara gelip Rafa sahte forvet gibi oldu. E bu dakikadan sonra da Beşiktaş'ın özellikle ilk yarıda bir varlık gösteremediğini gördük. Devre arasına kadar skor korunabilseydi farklı şeyler konuşuyor olurduk muhtemelen ama Beşiktaş hocasıyla, kaptanıyla, taraftarıyla bu derbiyi kaybetti. Üçe bölmüştük derbiyi. Üçüncü bölümde ne gördük? Beşiktaş aslında oyunu dengeledi. Oyunu oturttu. Fırsatlar da buldu. Rafa Silva ile öne geçebileceği bir pozisyon da yakaladı maçın son bölümüne doğru. Ancak buradan da yararlanamayınca yine bireysel hataların da tabii ki etkisiyle derbiyi kaybetti. Beşiktaş için artık yapılması gereken şey devre arasından itibaren gelecek yılın takımını kurmak. Bu Beşiktaş'ta her sene oluyor ama her sene takım kurulduktan sonra hoca değişiyor. Beşiktaş'ta kararın verilmesi gereken şey şu. Sergen Yalçın mı Beşiktaş'ın hocası? Tamam, Sergen Yalçın. Devam ediyoruz. Gelecek yılda devam edeceğiz ve biz gelecek yılın kadro planlamasına başladık. Burada transferleri de kimin yapacağı çok önemli tabii ki de. Ben Serkan Reçber'in futbol hakkında güvenirim. Yani Sergen Yalçın'ın oynatmak istediği oyuna uygun profiller Serkan Reçber'in de elinde vardır muhtemelen. Doğru bir yatırımla Beşiktaş'ın e, karalar bağlayıp biz her sene Kasım'da havlu atıyoruz diye bakmayıp gelecek yıl ne yapabiliriz buna odaklanması gerekiyor bence. Bana kalırsa şu an için Beşiktaş'ta sıralamaya da baktığımız zaman ligde gerçekçi hedefin üçüncülüğü kovalamak olduğunu düşünüyorum. Burada dördüncü basamakta da kalınsa geçen yıl Samsunspor'u geçemedi diye Ole Gunnar Solskjaer şeytanlaştırılmıştı. Bu yıl onun olmaması gerektiğini düşünüyorum ben. Dördüncü bile olunabilse bir şekilde Beşiktaş'ın Avrupa kupalarına katılımı sağlanmalı. Ne büyük takımlar gördük. Ligi kaçıncı bitirdiler.
Beşiktaş için asıl kayıp bu olur. Beşiktaş'ın bu noktada da motivasyonunu kaybetmeden Avrupa Kupaları için sıralamaya girmeye çalışması gerekiyor. Beşiktaş için tabii ki öncelikli hedef Türkiye Kupası, sonrasında da ligdeki sıralama üçüncü. dördüncü ne olursa Avrupa Kupalarına katılmak. Eğer Konferans Ligi'ne gidilirse o kupada nasıl ilerlenilebilir? Bu hedeflenmeli. Son üçte birlik kısmı da Fenerbahçe bölümünde daha detaylı konuşalım. O kısmı da izlemek için aşağıdaki bağlantılardan videoya ulaşabilirsiniz. Sizin bu derbiden öne çıkan değerlendirmeleriniz ne oldu? Beşiktaş için düşündüğünüz çözüm yolları nelerdir? Beşiktaş'la ilgili soru ve görüşlerinizi bu videonun altında paylaşabilirseniz çok sevinirim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.